Hiçbir şey zaman bulamıyorum. Yani özellikle Ağustos, Eylül arası full ders çalıştık. Yani dört hafta falan her gün kütüphaneye gittik. Sadece hafta sonları evdeydim. Bugün kütüphaneye gitmedim. Bugün şimdi oradan oraya atladım ama yaz tatilim öyle geçti. Yani güzeldi. Çok video da atamadım ya. Haftada iki video atmayı hedefliyordum ama hiçbir şekilde olmadı. Ee, Çağla'larla dört buçukta görüşmem var. dört buçuğa kadar programda kalan şeyleri buraya yazmıştım. Şurası yok. Şurayı da ben ekledim. Şu arada bir dört madde falan var. Hepsi de genel olarak böyle matematik gibi. Bir edebiyat var. Onun dışında matematikte bir sürü konu eklediğimiz için arada bir iki tanesi kalıyor. Bugün açığa geçeli bir haftam doldu. Yani geçen hafta birdi, bu hafta sekizinci günüm bugün. Her gün kütüphaneye gideceğim. Kendim arkadaş bulacağıma da inanıyorum. Yani gerçi geçen bir iki arkadaşım var. Selin var. Selin ama dershaneye gidiyor. Benimle gelmiyor. Hafta sonu geliyor. O yüzden hafta içi tek de giderim. Yani geçen hafta iki üç gün gittim. iki üç gün kaldı çünkü arada. İlk gün işte kayıt yaptırmaya gittim. İkinci gün başka bir şey vardı. İşte bir iki üç gün gidebildim. Bir gün sekiz buçuk çalıştım. Sadece kütüphanede çalıştım. Eve gelince hiç kitap bakmadım. Bir gün de altı buçuk yedi falan çalıştım. Eve gelince yine bir iki saat çalıştım. Çalışmam iyi yedi saat sekiz saat civarına gidiyor. Dün mesela beş saat çalıştım. Çünkü hiçbir şey yapasım gelmedi. Bütün hafta zaten çok çalıştım. yedi saat falan çalıştım her gün. O yüzden dün birazcık yatış yani. Kitap bitirmek istiyorum. Yeni kitaplar aldım. Yeni kitaplar almamışım gibi kütüphaneden de üç tane kitap aldık Selin'le. Selin de üç tane kitap aldı. Yani birazcık Selin'i ben etkiledim diye düşünüyorum kitap alması konusunda. Çünkü dedim hadi kitap alalım, kitap alalım yaptım böyle. Ben şunu okuyorum. Daha çok okumadım ama. İki bölüm falan okudum.
Bunu okuyorum. Bu kitabı da herkes çok beğenmiş. Ben bu arada niye aldığım kitapları video çekmedim? TikTok'a video attım ama YouTube'a çekmedim. Bir ara göstereyim. Yeni programım yapılınca çalışırım. Ceylin gelecek bir de galiba akşam. Ceylin'le görüşemiyoruz asla. Evimizin arasında beş dakika var. Ama görüşemiyoruz. Okul yüzünden. O okula gidiyor. <laughs> Elimi yaktım biraz önce kahve yaparken. Acıyor. Günaydın. Şu an burada kimse yok. Sadece biz varız.
Ben de geleyim.
Gelebilirsin bize merak etme.
Altındakini göstereyim mi? Görünmüyor ki.
beş yüz. Çantam üç yüz kilo. Şu an burada gerçekten kimse yok.
Ay, acele.
Sadece biz varız. O yüzden. Bir de çok korktuk buraya oturamayacağız diye.
Çok yağlı.
Bir tane ben kahvaltı yapmadım da. Çekil fotoğrafı yaptım.
En küçüğü hangisi bunlar?
En üstteki.
Bu mu? Hayır. Evet.
Ben her şeyi çıkarıyorum.
Oh. Günaydın. Şimdi kremlerimi süreceğim. Ondan sonra ders çalışacağım. Bugün programım var. Programı yenileyeceğiz. Programım yok. Görüşmemiz var. Yanlış cümle. Yüzüm yıkadıktan sonra böyle bembeyaz oluyor. Bu da bitti. Yeni aldım. Hala gelmedi. Hepsi burada da indirim vardı. yüzde otuz beş mi ne indirim vardı. Bayağı indirim vardı yani. İkisini dört yüz elli yerine iki yüz elliye mi öyle bir şey aldım. Başarabilirim ama başaramıyorum. Ay ne zor işmiş. Size günlük böyle vlog çekmek istedim açıkçası. Çünkü uzun zamandır çekmiyordum doğru düzgün günlük vlog. Hep mesela sabah başlıyorum, akşam devam edemiyorum. Yarım yamalak kalıyor. Günlerim böyle parça parça. Diyorum ya, vlog çekme yeteneğimi kaybettim. Masamı galiba eski yerine alacağım. Çünkü burada ders çalışırken de çekemiyorum yani, zor oluyor. Ama masamı eski yerine aldığımda buradaki komodinin ve buradaki kitaplığı nereye koyabileceğim hakkında bir fikrim yok. Çünkü öyle olunca yer kalmıyor. Ama masamın orada olması da bir garip geliyor. Hala alışmış değilim. Çünkü buradayken masamı çeviriyordum, şey yapıyordum, yerini büyütüyordum. Böyle olmuyor. Masam olduğundan daha da küçük çünkü sığmıyor oraya. Sizin nasıl geçiyor? Benim bugün üçüncü haftam açığa geçeli. Yani bugün iki oldu ama üçüncü hafta içerisindeyiz. İki hafta doldu. Halimden gayet memnunum. Okula gitmediğim için hiçbir eksiklik hissetmiyorum. Üzgün değilim, pişman değilim. Her şey <laughs> olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi yani böyle daha çok ders çalışıyorum. Mesela okul varken beş saat çalışıyordum. beş altı saat. altı saat çok zor oldu. iki hafta gittim zaten okula ve dediğim gibi altı saat zor oluyordu. dört saat, üç saat. Çünkü okul varken ders çalışmam için ya ben diğerlerine göre eve yine erken geliyordum. Okul yürüme mesafesinde olduğu için ya ben dörtte evde oluyordum. Ama beşe kadar falan bir dinleneyim, yemek yiyeyim süreci oluyordu.
Yani yine derse oturana kadar saat beş buçuk altı oluyordu. Ya gerçi bakılırsa mesela on ikiye kadar altı saat var ama ben akşam ders çalışabilen bir insan değilim. Gündüz şu anda da yedi saat falan ders çalışıyorum ama akşam çalışamıyorum. Olmuyor yani. Uykum geliyor zaten, erken yatıp erken kalkıyorum. Yani yedi buçuk gibi kalkmış oluyorum her gün, hafta sonu falan istisnasız yedi buçuk yedi gibi kalkıyorum. Geçen hafta altı buçukta kalkıyordum. Çok alakasızdı yani. Altı buçukta kalktığımda hiçbir şey yapasım gelmiyor ve hava şu an karanlık oluyor saatte. Normalde o saatte kalkmak için alarm bile kurmuyorum. Alarmım yedi on beşte falan kuruyor ve her gün yedi buçuk saat uyuyorum. yedi yedi buçuk saat. Yani bu durumda on birde falan yatmış oluyorum. on bir on bir buçuk. Zaten ders çalışmam ona kadar falan oluyor bu durumda ama çalışamıyorum yani. O saatte çok uykum geliyor. Böyle bir mayışma geliyor. Olmuyor yani. Bu gündüz çalışmak benim için daha iyi sabahtan. Mesela şu anda da saatin on küsur olması lazım. Ama yani böylesi daha iyi. Yani kütüphaneye gittiğimde daha güzel oluyor. Yani böylesi daha iyi benim için. Tamam, okulda iyi, hoş, sosyalleşiyorsun, insanlar görüyorsun. Böyle de görüyorum. Okulda zaten muhatap olduğum insanlar yine kendi arkadaşlarımdı ve okul dışında da kendi arkadaşlarımı görüyorum. Bu arada dershaneye gitmiyorum. Başka söyleyecek bir şeyim yok herhalde. Çok konuştum zaten. Ay. Renklerim çok uyumlu. <laughs> Yarın kütüphaneye gidecektim. Ama yarın gidemeyeceğim büyük ihtimalle. Ve evde olduğumda normalde altı saat falan çalışıyorum. Kütüphaneye gittiğimde sekiz saatin üzerine çıkabiliyorum ve eve geldiğimde ders çalışmıyorum. Normalde akşamları ders çalışamıyorum. O yüzden kütüphaneden geldikten sonra akşamları da ders çalışmıyorum. Gündüz sabahtan hallediyorum her şeyimi. Normalde ders çalışma sürem dokuzdan saat altıya kadar sürüyor ve altıdan sonra ders çalışmıyorum genelde. Son bir aydır falan böyle. Ya akşamları hiç verimli hissetmiyorum. Uykum geliyor çok çabuk. Kendim için en iyi şey bulmaya çalışıyorum hala. Bugün spora gitmek istiyordum ama gitmedim, çıkmadım. Çıkmak zor geliyor evden. Duş almam lazım. Şimdi şey yapacağım. Ee, bir tane pilates videosu açacağım. otuz dakikalık. Hareket etmek istiyorum artık. Bütün gün masada oturmaktan sırtım ağrıyor, belim ağrıyor. Zaten dik durmuyorum yani. Bu daha da kötü etkiliyor. Bir tane pijama almıştım TikTok'tan. Ay TikTok'tan. Trendyol'dan. Daha açmadım. Geçen sene almak istiyordum. Yılbaşı zamanı görmüştüm birisinden. Linkini atmıştı. Sonra bakmıştım bedenleri yoktu. Çok tatlı bence. Daha denemedim. Tatlı ama üç gündür paketin içinde duruyor.
Breathe in and out. And we're going to the other side. Left arm up and reach over.
Merhabalar. <clears throat> Ben hasta oldum. Normalde hiç Ekim ayında yapacağım şey değildir. Ama iyileştim de yani. Sesim hala çok düzgün çıkmıyor çünkü boğazım ağrıyor biraz.